Kırk yıl güzel kalman büyük başarı. Dilerim solmasın yüzün arkadaş. Küçük çocuk gibi bakma dışarı. Sokakta, sokakta kalmasın gözün arkadaş. İster esmerdensin, ister sarışın. Doğrusu kendinle olan barışın. Foto modellerle bitmez yarışın. Sosyete çalmasın özün arkadaş. Dostluk sevgisini kalbinde taşı. Hep bahar yaşatır, bilmezsin kışı. Aşkla seveceksen dert etme yaşı. Olumsuz olmasın sözün arkadaş. Gönül gözü gören duygusal bakar. Gözlerden süzülüp kalbine akar. Gerçek aşk ateşi kor olur yakar. Bilmeyen, bilmeyen almasın közün arkadaş. Aşkın da hayatta vardır kuralı. Karşılıksız seven kalır yaralı. Eceler gibisin sevgi kralı. Gönlünü bulmasın hüzün arkadaş. Gönlünü bulmasın hüzün arkadaş, arkadaş.